Emir bak, ben artık bizim yüzümüzden karşı karşıya gelmenizi istemiyorum. O nedenle ben kendim gideceğim, konuşup halledeceğim meseleyi, tamam mı?
Bugüne kadar Yiğit seni hiç ciddiye aldı mı? Almadı. Kusura bakma Kübra ama almadı. Gene aynısı olacak, üzüleceksin.
Ya iyi de o zaman kızını kabullenmemişti ki. Bak artık durum değişti. Kızını sahiplendi. İnan bana ikna edeceğim ben onu. Ya biz artık iki eski sevgili değiliz ki. Bir çocuğun anne babasıyız. O nedenle gidip konuşacağım. Beni dinleyecek. Ama senin karışmanı istemiyorum ne olur.
Tabii canım, yani annesi babası sizsiniz. Zaten bana neyse.
Emir. Bak ne olur kırılma böyle. Ve ben sadece diyorum ki bizim yüzümüzden kavga etmeyin artık yeter. Ben gideceğim, konuşacağım, kızımı alıp geleceğim. İnan bana.
Peki seni tek göndermesem, eşlik etsem olur mu?
Olmaz Emir.
Peki.
Biliyorum oraya gidince kavga edeceksiniz siz. İşler daha da zorlaşacak. Bana bırak sen. Sen bana adresi ver yeter.
Buyur bacım, kime bakmıştın?
Yiğit'e. Yiğit yok mu?
Yok.
Şeyiyim ben onun. Kübra ben. O zaman o gelene kadar ben burada bekliyorum.
Maalesef bacım. Yiğit Bey'in kesin talimatı. Burada bekleyemezsin.
Dur dur. Kübra yabancı değil, aileden gel.
Elif!
Bacım lütfen.
Ya bırak! Dokunma bana! Çocuğumu almaya geldim ben. Ne olur ayırma beni çocuğumdan.
Geri dur bacım. Beni zor durumda bırakırsın bacım.
Yalvarıyorum sana. Ne olur yapma bak.
Geri dur bacım, beni zor...
Ben çocuğumu almaya geldim.
Bacım lütfen. Bacım.
Allah aşkına ayırmayın beni kızımdan. Ben kızımı almaya geldim. Elif! Ayıramazsınız beni kızımdan. Ayıramazsınız.
Hadi gel. Salla bebeği, ben lavaboya gidiyorum. Salla.
Kübra, dinle beni. Bak, çabuk telefon numaranı yaz benimkine, hadi.
Yardım mı edeceksin bana?
Evet. Ben biliyorum bebek kaybetmek ne demek. Ben sana getireceğim bebeğini. Benden telefon bekle, tamam mı? Ama yok ol bebeğini alınca, kaç yani, yakalanma. Kimseye sakın belli etme, tamam mı?
Tamam, tamam söz veriyorum. Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Şşş. Hey, merak etme. Ben hemşireyim. Bebek için hiç korkma, tamam? Güven bana.
Ne olur bebeğimden ayrı kalmak istemiyorum ben, ne olur. Peki sen ne yapacaksın?
Ne mi yapacağım? Her zaman ne yaparsam onu. Hadi sen git. Hadi git.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.